Kedilerin patileri bu şekilde görünmesinin birçok sebebi vardır. Yumuşak pembe yastıklar zıplarken darbeyi emer ve sessiz yürümelerini sağlar. Patilerdeki sinir uçları yüzeyi hissetmelerine ve dengede kalmalarına yardım eder. Tüyler patiyi soğuktan korur ve kaymayı azaltır. Yuvarlak pati şekli güvenli iniş ve sessiz hareket sağlar. Tırnaklar sadece ihtiyaç olduğunda dışarı çıkar, normalde patinin içinde gizlidir. Bu görüntü sağlıklı ve doğal bir kedi patisinin tamamen normal görünümüdür.
Kedilerin her ön patisinde beş, her arka patisinde ise dört parmak bulunur.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.